Nem var? Niye böyle durgunsun? Biliyor musun, hiç yakışmıyor sana böyle somurtmak. Hadi gül biraz, gül. Hmm, ne olmadı? Ne oluyorsun Nilüfer? Seni böyle hiç görmemiştim.
Hiçbir şeyim yok. Biraz yürüyelim, açılırım.
Hala söylemeyecek misin üzüntünün sebebini? Hiç itimat etmeyecek misin bana?
Sana itimat etmediğimi iddia edebilir misin? Dünyada bir kişiye inandım, bir kişiyi sevdim. O da sendin Kemal. O kadar temiz, o kadar saf bir aşkla seviyordum seni. Dünyada ancak rüyasını görebileceğin bir aşktı bu. Tapıyordum sana. Yapmayacağım bir fedakarlık yoktu senin için Kemal.
Her şeyin sonuna gelmişik gibi konuşuyorsun Nilüfer.
Doğru. Sonuna geldik. Her şeyin sonuna.
Neler söylüyorsun sen? Çıldırdın mı?
Çıldırmak, bütün hislerimden sıyrılmak. Duygusuz bir hayvan gibi olmayı ne kadar isterdim şu anda. Keşke elimden gelse de senden nefret bile edemesem.
Ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun diyorum sana?
Kimdi evindeki o kız?
Deli.
Kemal, kıpırdama!
Nazmi. Bırak deliliği!
Nilüfer sen çekil!
Sana yemin ederim ki o kız...
Çekil diyorum sana! Çekil Nilüfer! Çekil! Çekil! Vatanının şerefini satan namussuz! Namussuz!
Çekil!
Defol! Defol! Kemal, affet! Affet beni Kemal! Affet! Affet! Beni bırak! Yalnız bırak Nazmi! Git! Git diyorum sana! Affet! Affet! Affet Kemal! Affet beni! Affet! Affet!
Niçin yaptın bunu? Sen de onlardansın değil mi?
Hayır! Hayır!
Nereden tanıyorsun Nazmi'yi? Sen de onlardansın.
Yemin ederim ki değilim. Ben babamın kurbanıyım. O soktu beni aralarına. Hiç sevmediğim bir insanla, Nazmi ile aylarca aşk oyunu oynadım. Aralarına girdim, sahte evrak taşıdım. Bana inandılar, güvendiler. Onlardan öğrendiğimi gelip babama ihbar ediyordum. Öylesine inanmışlardı ki bana, hepsini ölüme sürükledim. Dünyada en sevdiğim insanı, seni, seni de! Affet! Affet beni! Hepiniz affedin.
Fakat Hilmi Paşa seni, öz kızını...
Deliliğinin, deliliğinin kurbanıyım. İktidar hırsının.
Çabuk! Çabuk gidin. Muhtir Nilüfer Hanım'dır. Cezasını kendim verdim. Teşkilatı derhal emrime versinler. Çabuk gidin Perihan Hanım. Merak etmeyin. Yaram ağır değil.
Ama bırakamam sizi böyle.
Gidin diyorum size. Gidin. Çabuk.
Bırakın, bırakın!